Merhaba arkadaşlar. Serimizin ikinci videosu olan Adıyaman şehrini anlatmaya çalışacağım bugün. Adıyaman şehrinin merkez olduğu Adıyaman ili, kuzeyinde Malatya, kuzeydoğuda Diyarbakır, doğu ve güneyinde Şanlıurfa, güneybatıda Gaziantep ve batıda Kahramanmaraş illeriyle komşudur. Dünyaca ünlü Nemrut Dağı'na ev sahipliği yapan Adıyaman her yıl yerli ve yabancı on binlerce gezgini ağırlıyor. Adıyaman, Güneydoğu Anadolu'nun turistik kentlerinden biri. Nemrut Dağı'na da ev sahipliği yapan Adıyaman'da Milli Park'ın yanı sıra gezip keşfedilecek pek çok tarihi mekan ve doğal güzellik bulunuyor. Bu otantik kenti keşfetmeye başlamadan önce Adıyaman'da gezilecek yerler videomuza bir göz atın. Arsemia Ören Yeri. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde yer alan Arsemia Ören Yeri, Komagene Krallığı'nın yazlık başkenti olarak biliniyor. Yıkık olmasına rağmen mevcut durumunda olan iki tüneli ve heykelleriyle ülkemizin en güzel tarihi mekanı olma özelliği taşıyan Arsemia Ören Yeri, eski Kahta Kalesi'nin hemen karşısında konumlanıyor. Nemrut Dağı. Adıyaman ve Malatya arasındaki iller tarafından paylaşılamayan Nemrut Dağı, kimilerine göre Bitlis'e bağlıdır. Genç bir yanardağdır ve Van Gölü'nün batısında kalır. Oturakçı Pazarı. Adıyaman şehir merkezinde bulunan Oturakçı Pazarı, şehrin en kalabalık noktaları arasındadır. Adıyaman'ın Kahta ilçesi sınırları içerisinde yer alan Nemrut Dağı Milli Parkı, Komagene Kralı Antikos'a ait Tümülüs ve kutsal alanlara ev sahipliği yapmaktadır. iki bin yüz elli metre yüksekliğinde bulunan ve kalıntılar ve heykeller bugün hem ülkemizden hem de dünyanın birçok yerinden turist akınına uğramaktadır. Milli Park'ın her iki terasında ise aslan ve kartal heykeller arasında yüksekliği yedi metreyi bulan dev heykeller sıralanmaktadır. Tüm bu dikkat çekici heykelleri ve kitabeleriyle Nemrut Dağı Milli Parkı UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmeyi başarmıştır. Cendere Köprüsü. Dünyanın en eski köprülerinden biri olan Cendere Köprüsü, Adıyaman'ın turistik gezi alanlarından birini oluşturmaktadır. İsmini Cendere Çayı'ndan almıştır. Adıyaman Ulu Camii. Adıyaman Ulu Camii şehir merkezinde bulunmaktadır. Dulkadiroğulları Beyliği zamanında yapılan camii daha sonra birçok kez onarım görmüştür.
Caminin bin sekiz yüz altmış üç tarihinde yapıldığını gösteren kitabe, minare kaidesinin doğuya bakan üst yüzeyinde bulunmaktadır. Aynı yerde altta kemer içinde bulunan bir başka kitabede caminin bin dokuz yüz iki yılında restore edildiği anlaşılmaktadır. Perre Antik Kenti. Pirin Antik Kenti olarak bilinen Perre Antik Kenti, Adıyaman şehir merkezine beş kilometre uzaklıkta olup kolay bir ulaşıma sahiptir. Yelbaba Türbesi. Adıyaman'ın ziyaret edilen yerlerinden biridir Yelbaba Türbesi. Merkeze bağlı Musalla mahallesinde bulunmasından dolayı kolay bir ulaşıma sahiptir. Adıyaman Müzesi. Adıyaman Müzesi konum olarak şehir merkezinde yer almaktadır. Müzenin oldukça geniş bir giriş bahçesi olup tek katlı binadan oluşmaktadır. Müzedeki eserler iki büyük salon ve bu salonu birbirine bağlayan ara salon ile iç bahçede ziyaretçilere sergilenmektedir. Haydaran Kaya Mezarları. Adıyaman'ın on yedi kilometre kuzeyinde Taşgedik Köyü sınırları içerisinde bulunur. Burada kaya mezarlar ve güneş tanrısı Helios ile Komagene kralı Antikos'un tokalaşma kabartmaları vardır. Palanlı Mağazası. Milattan önce dört binli yıllardan kalma tarihi yaşamak istiyorsanız Adıyaman'ın on kilometre kuzeyinde yer alan Adıyaman, Çelikhan, Malatya karayolu güzergahı üzerinde bulunan Palanlı Mağarası'nı görmelisiniz. Nemrut Dağı Açık Hava Müzesi. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmeyi başarmış değerlerimizden biri olan Nemrut Dağı, dünya genelinde güneşin en güzel doğup battığı yerlerden biri olarak anılmaktadır. Milattan önce altmış dokuz yılına kadar uzanan Komagene Krallığı'nda kalan anıt ve heykellere ev sahipliği yapan Nemrut Dağı Açık Hava Müzesi, Adıyaman'ın Kahta ilçesinde yer almaktadır. iki bin iki yüz altı metre yüksekliğe sahip olan Nemrut Dağı Açık Hava Müzesi, Komagene Kralı'nın mezarı ve heybetli tanrı heykelleri ile ziyaretçilerine muhteşem bir seyir terası sunmaktadır. Açık Hava Müzesi'nde yer alan heykeller içerisinde Zeus heykeli en ünlü olanıdır. Altınlı Köprü. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine bağlı olan Yolbağı köyündeki Altınlı Köprü şehrin en eski kalıntılarının başında geliyor. Turuş Kaya Mezarları.
Adıyaman Şanlıurfa Karayolu'nun birinci kilometresinde bulunan Turuş Kaya Mezarı, şehrin pek bilinmeyen fakat önemli bir yere sahip olan tarih değerleri arasında yer almıştır. Perra Kaya Mezarları Adıyaman'ın tarihi değerlerini yansıtan önemli bölgeler arasındaki Perre Kaya Mezarları birçok kalıntıya sahiptir. Eski Saray Camii. Adıyaman merkezinde bulunan Eski Saray Camii, köklü tarihiyle şehrin önemli kalıntıları arasında yerini almıştır. Eğer Adıyaman'a bir seyahat planlıyorsanız Eski Saray Camii'ni görmenizi mutlaka öneririz. Adıyaman Çarşı Camii. Hacı Abdülgani Camii olarak da bilinen Çarşı Camii, Adıyaman'ın merkezinde bulunmaktadır. Cami bin beş yüz elli yedi yılında inşa edilmiş olup bin altı yüz kırk, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz elli yedi ve bin dokuz yüz seksen iki yıllarında onarılmıştır. Karakuş Tümülüsü. Adıyaman'da bulunan Karakuş Tümülüsü şehrin önemli gezi alanlarından biridir. Tümülüs, Nemrut Dağı Milli Parkı'nın içinde bulunup buradaki anıt Komagene Kralı ikinci. Mitridates'in annesi İsas adına dikilmiştir. Abuzer Gaffari Türbesi. Adıyaman'ın mistik atmosferine eşlik eden Abuzer Gaffari Türbesi, şehre gelen turistler tarafından ziyaret edilmektedir. En çok da dini yerleri ziyaret edenler tarafından yoğun ilgi görmektedir türbe. Adıyaman Yenikale. Adıyaman'ın turizm bölgelerinden biri olan Yenikale, Kocahisar köyü yakınlarında olup kolay ulaşılabilir bir konumdadır. İl merkezine altmış kilometre uzaklıkta olan kale, Komageneler tarafından inşa edilmiştir. Memlükler tarafından ise restore edilmiştir. Yeni Pınar Camii. Yeni Pınar Camii, Adıyaman şehri, şehir merkezi Yenipınar Mahallesi'nde bulunmaktadır. Düz bir alan üzerine kurulmuştur. Minare kaidesinde yer alan kitabeye göre Hicri bin yüz otuz üç, miladi bin yedi yüz yirmi senesinde Hacı Mahmud tarafından yapılmıştır. Çelikhan İçmesi. Her derde deva olduğuna inanılan Çelikhan İçmesi sürekli ziyaret edilen bir nokta olsa da turizm açısından pek bir çalışma yapılmamıştır.